İmranlı TV mikrofonlarından herkese saygılar, sevgiler, muhabbetler sevgili seyirciler. Hepinizi muhabbetle selamlıyoruz. Dünyanın dört bir yanında bulunan İmranlılara selam olsun. Sunuculuk kariyerimde hep böyle özel isimlerle röportaj yaptığımda beni bir heyecan basar. Beni bir böyle garip duygular basar. Bu topraklarda doğmuş, bu topraklarda yetişmiş, kök salmış ve burada öğrendiği, burada aldığı terbiyeyi, sanat eğitimini tüm dünyaya duyurmuş çok değerli bir isim var yanımda. Ozanımız, şairimiz, aynı zamanda bu topraklarda yetişmiş, yani İmranlı'da yetişmiş çok değerli bir büyüğümüz yanımızda. Değerli Ozan Sayın İsa Koç Beyefendi yanımızda. İsa Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Eksik olmayın.
Esas sizler hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Eksik olmayın.
Değerli yönetmenlerim, değerli arkadaşlarım, muhabirlerim, adaşım İshak Koç.
Çok teşekkürler. <laughs> Aynen, Aynen. Şimdi oraya başlayalım, seyircilerimiz merak eder.
Nüfus kağıdıma göre benim İshak Koç.
Biz Adaşız ve çok da gurur duydum. İshak abi aslında kimlikte İshak abi İshak olarak geçti de. Onun ama İsa'ya çevrilmesi bir hikayesi var. İsa Bey, onu alabilir miyiz?
Şöyle, 77'de Türkiye Ozanlar Yarışması oldu. Rahmetli Nida Tüfekçi bu madalyamı taktı.
Madalyayı şöyle bir yakından görelim. Altın Saz Yarışması.
Evet. İkinci geldim Türkiye'de. Gene birinciyim, gene ikinciyim evvelallah.
<laughs> Maşallah maşallah.
Nida Tüfekçi dedi ki oğlum senin dedi adın Ozan İsa Koç. Sana dedi şunu sunuyorum. İnsanları seveceksin, çiçekleri seveceksin, hayvanları seveceksin, bayrağını seveceksin, vatanını seveceksin. Hepsi de bende mevcut.
Harika.
İmranlılıyım, Sivaslıyım, Türkiye'mi seviyorum, seveceğim. Türkiye'min uğruna ölecek kadar seviyorum.
Harikulade. İsa abinin enerjisine zaten İmranlı'ya ayak basar basmaz İsa abinin caddede böyle bir yürüyüşüne, şık giyiminden <laughs> dolayı hemen dikkatimizi çekmişti.
Eyvallah.
Özel bir insan oldu. Şimdi maskesi takılı olduğundan tanıyamadık. Maskeyi bir çıkardı. Değerli ozanımız İsa Koç. İsa abi, öncelikle abi diyeceğim, çok affınıza sığınarak Samimiyetten dolayı.
Serbestsiniz.
Şimdi çok değerli bir ozan sevgili seyirciler hakikaten. Şimdi İsa abi, hep şunu merak ederim. Halk da eminim merak ediyor. Ozan olunur mu, doğulur mu?
Doğuştan geninde olacak. Spor da öyledir, sanat da öyledir. Sonra insan kendini geliştirir.
Evet.
Ama mesela herkesin bünyesi bir ozan olmaya, türkü söylemeye elverişli olmaz.
Evet.
Yani yetenek.
Evet. Evet.
Ondan sonra mesela bana dünyayı verseler, Ama sazı bırakacaksın deseler asla bırakmam.
Evet.
Ve bunu ben ispatlamışım da zamanıyla. Çok zorluklarla geldim. 8 sene bir sazı alamadım. Bir saz gördüğüm zaman içim giderdi. Ondan sonra saz yapma, kendi sazımı kendim yaptım. Bu arada saz yapım hocası oldum. Efendim, Azerbaycan sazı, tarı Türkiye'de ilk ben icat ettim.
Wow, çok güzel.
Böylece sanat erkanlarıyla tanıştım. Efendim, herkes dükkanıma gelip gide gide mesela İstanbul Radyosu'nu kazandım. İstanbul Radyosu'nu kazanırken büyük zorlukla karşılaştım. Rahmetli Nida Tüfekçi, Kasar Kavururdu hocamız. Bana dedi ki kaç senedir saz çalıyorsun? 5 senedir. 5 sene daha çalışıp ondan sonra bana geleceksin dedi. Hay hay hocam, emrin olur dedim. Elini öptüm, çıktım. Arkadan bir tane ses sanatçısı arkadaşımızı gönderiyor, radyo sanatçısı. O çocuğu diyor bana getirin diyor. O çocukta hayat var. O çocuk bu işi bırakmaz, yapar. Tekrar çağırdı, geldi. Geldim, elini öptüm. Ondan sonra da alın akıyla Radyo İstanbul Radyosu'nu kazandım. 77 yılı, 78 yılı benim altın senelerim oldu.
Harika.
Aynı sene İstanbul Radyosu'nu kazandım. Aynı sene Konya'da Yunus Emre ödülünü kazandım. Aynı sene Atatürk ödülünü kazandım.
Çok güzel.
Böylece de devam ediyorum. Bir daha dünyaya gelsem yine saz çalarım. Çocuklarım konservatuvar bitirdiler. Dünya çapında sanatçı oldular.
Aynen. Birazdan onlara geleceğiz.
İki reisi cumhurumuzun da ödüllerini taşıyorlar.
Çok güzel, çok güzel.
Biz İmranlılıyız.
Çok güzel. İsa abi geçmişi başarılarla dolu. Hani teşbihte hata olmaz derler. Boynuz kulağa geçmiş diye bir tabir var ya.
Tabii.
Evlatlarını ben İsa abiden belki önce tanıdım. Şöhret konusunda gerçekten ünü sınırlarımızı çoktan aştı. Kimden bahsediyoruz? Saz virtüözü, değerli Üstad Ahmet Koç'tan bahsediyorum. Ve bir diğer tarafta da kızı Cansu Koç'tan bahsediyorum. Radyoculuk hayatımda albümlerini defalarca, şarkılarını defalarca severek çaldığım iki değerli sanatçı. Onlar da öyle babalarına çekmiş efendim.
Eyvallah.
İsa abi, şimdi geçmişiniz gerçekten başarılarla ve birçok değerli üstadın rahle-i tedrisatından geçmişsiniz. Nida Tüfekçi bunlardan biri. Başka kimler vardı hayatınızda? Kimlerle çalıştınız, kimlerle tanıştınız ki bu bilgi ve birikim sizde kalmış?
Baştan şunu söyleyeyim, ben hem saza giderdim öğrenmeye, hem de aşık kitaplarını 1000 yıllık Dede Korkut'tan Veysel'e kadar okudum. Ezberledim.
10 sene önce Türkiye'yi temsil ettim. Kazakistan'da 18 Cumhuriyet huzurunda dağ taş bütün insanlarla doluydu.
Evet.
Programın ismi de neydi? Türksoy.
Ha,
Orada da ödülümü aldım geldim.
Ülkemizi temsilen oradaydınız.
Evet, evet. İyi temsil ettiğime de inandılar, inandık.
Harika. Çok çok güzel.
Seviyoruz yani. Aşık Veysel'le Yunus Emre'nin arasında 850 sene var. Veysel'i okuduğum zaman inançlarıyla, yurt sevgisiyle, bayrak sevgisiyle, Mustafa Kemal sevgisiyle Yunus Emre'yi görüyorum. Yunus Emre'yi okuduğum zaman Aşık Veysel'i görüyorum.
Evet.
Bu ikisiyle ikisinin arasındaki ozanlarımız da kesinlikle boş değillerdir. Hepsi dolum, dolum dolu. Hepsini ezberledim.
Harika. Ne güzel, ne güzel.
Teşekkür ederim.
Ne güzel böyle bir şeyiniz var, külliyeniz var. Şimdi şunu merak ediyorum. Toplumumuzda malum gitgide bir bozulma, kutuplaşma, insanlar artık birbirini dinlememe, bir diyalog eksikliği var. Bizim biraz evvel bahsettiğiniz o Yunus Emre gibi, Mevlana gibi değerli büyüklerimizin öğretilerine, bilgilerine çok ihtiyaç duyduğumuz bir süreç.
Evet.
Neden Türk halkı bu kadar bunlardan uzaklaştı? Bu tarz güzel, değerli isimleri unuttu, onların öğretilerini hayata geçiremiyor. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki İsa abi yorumlarınızı merak ediyorum bu konuda.
Tabii görüşüm ve inandığım bir görüş.
Hı hı.
Su eski kanalını bulur.
Hı hı hı.
Kızılırmak'ın önüne bir set çeksen değiştirebilir miyiz? Türkülerimiz de öyle. Yeni bir şeyler çıkıyor. İşte caz müziği, gaz müziği, efendime <laughs> söyleyeyim. Fakat bir bakıyorum ki türkülere dönüldü.
Hı hı. Evet, evet,
Türkülerimiz ölmez çünkü kökeni var.
evet.
Türkülerimiz, kadınlarımız ekin biçerken, ekin oraklayarken bestelenmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Kocası askerdir. Kocası şehit olmuştur. Kocası diyarı gurbettedir. Hasret çekiyordur. Bunun için türkülerimiz ölmez.
Hı hı.
Köklüdür. Ama o birleri rende talaşı gibidir. Kibriti çalarsın,
Bir anda yok olur gider.
yanar, biter.
Evet. Anlık şeyler.
Hiç merak etmeyin.
Anlık şeyler.
He.
Türkülerimizin köklerine baktığımızda bir yaşanmışlık, bir duygu yoğunluğu var. Öyle haybeden atılmamış sözler.
Aynen. Ben mesela 40 senedir İmranlı'ya türkü yakarım.
Derinlik var. Hı hı hı.
Sivas'a yazdığım Şiirimle ödül aldım.
Harika. Şimdi onlara geleceğiz.
Ödül aldım ve iddialıyım.
Onları dinlemeden geçemeyeceğiz.
Evet.
O zaman isterseniz İsa abi, ister Sivas'a yazdınız, ister İmranlı'ya bir şiirinizi alalım.
Başımla beraber şunu söyleyeyim.
Lütfen. Hı hı.
Bundan 40 sene önce, 50 sene önce çocuktum ama canlı tarihim. Buranın o güzel esnafları, o güzel insanlar, göç yoktu. O mal pazarında insanlar birbirini bulamazdı. Pazarlık eden ondan sonra bir güzel ihtişam var idi. Burada adamdan geçilmezdi. O eski domatesler su şehri, domatesleri koylasar.
Hı hı hı.
Ondan sonra kazova üzümü, arılar konar kalkmazdı.
Ay ne güzel zamanlar.
O güzel günler şimdi göremiyorum ama inşallah o günleri bizler geriye getireceğiz.
İnşallah.
Arkadaşlar diyorum, vatandaşlar, İmranlılar, kardeşlerim, göç etmeyelim. Yatırımı İmranlı'ya yapalım.
Hı hı.
Ben elimden ne gelirse sazımla, sözümle, maddiyatımla Ozan İsa Koç sözü veriyorum. Kendime de güveniyorum. Buradayım, yanınızdayım. O zaman bir İmranlı alalım mı?
Harika. Daha ne istiyorsunuz sevgili İmranlılar? İsa Koç gibi değerli bir ozanımız, bir değerimiz var. Böyle İsa abinin biraz önce verdiği söz üzerine sırtımız kolay kolay yere gelmez. Biz birlik, beraberlik içerisinde oldukça, topraklarımıza sahip çıktıkça ve göçü tersine çevirdikçe İsa abi, bu köylerimiz, İmranlımız neşv-i nema bulacaktır eminim.
Allah'ın izniyle. Evelallah baştan sevgili kaymakamımı saygıyla selamlıyorum. Hasan Meşeli Bey'i.
Eyvallah. Eyvallah.
Elinden geleni yapıyor.
Çok teşekkürler.
Çok güzel de şeyler yapıyor.
Çok teşekkür.
Sevgili başkanımız, belediye başkanımız Murat Açıl'ı saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkürler.
Efendim, Milli Eğitim Müdürümüz Şafak Bey'i, Halk Eğitim Müdürümüz, amirlerimiz, memurlarımız, askerlerimiz kimler varsa İmranlı halkını saygıyla selamlıyorum. Hep birlikteyiz zaten. Daha çok birlikte olacağız. İmranlı'ya bir şeyler yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Ben hemen bir türkü sunuyum. Çünkü ben İmranlı'ya sazımla girdim.
Lütfen, çok seviniriz. Çok seviniriz.
Hemen benim başıma biriktiler. <laughs> 10 sene önce orada besteledim, orada söyledim.
Hı hı.
Ayağımı bir sandalyeye koydum şurada.
Hı hı.
Hemen onu size söyleyeyim.
Çok seviniriz. Sevgili seyirciler, çok özür dileyerek değerli aşığımız İsa Koç farkıyla ilk defa kendi ağzından burada 10 yıl önce bestelediği şiiri geliyor. Buyurun.
Evet, türkü.
Türkü.
He.
Pekala.
Binicinin sağı solu olmaz. Ben sazsız da söylerim, mikrofonsuz da söylerim. Şimdi profesyonel sanatçı arkadaşım, sazım yok. Efendime söyleyeyim, mikrofonsuz söyleyemem. O ben bu cihazları beğenmiyorum. Ben aslanlar gibi şu asfaltın üzerine bağdaş kurarım, türkümü söylerim.
Kaprislerin ardı arkası gelmez. Harikasınız, harikasınız. Bu da gençlere ve sanatçılara örnek olsun.
İmranlı'nın önü yazı, yazıda yayılır kuzu. Tüm dostlarım hepinizi özledim, kardeş özledim. Tüm dostlarım hepinizi özledim, kardeş özledim. 107 köyünü gezsem şeker dile şerbet etsem. Dostlarımla sohbet etsem özledim, kardeş özledim. Dostlarımla sohbet etsem özledim, bacım özledim. Kızıldağ'ın yamaçları, altın toprağı taşları, bacıları, kardeşleri özledim, kardeş özledim. Bacıları, kardeşleri özledim, bacım özledim. İsa Koçum geldim size, hayran oldum güler yüze. Selam saygı hepinize özledim, kardeş özledim. Selam olsun hepinize özledim, bacım özledim.
Bravo! Alkışlarınız efendim, görmüş olduğunuz gibi tek kişilik dev kadro. Hem saz, hem söz, hem müzik, her şey oldu İsa abimiz.
Biraz...
Yüreğinize, sesinize sağlık.
Eyvallah. Devam ediyor muyuz?
<laughs> Ediyoruz tabii ki. Çekime devam ediyoruz.
Biraz.
Bayıldık, bayıldık.
Biraz buraya geldi mi ses değişiyor. Kurban olayım buranın havasına, suyuna.
Aynen, aynen.
Varını veren utanmamış. Bir de çok konuştum ya önce.
Estağfurullah.
Ses de böyle bir boğuntulu.
Estağfurullah. Şahane.
Önemli değil.
Ozan en büyük jüri halkımız. Şöyle bir alkışlar mıyız efendim? İmranlı. Gördüğünüz gibi İsa abicim. <laughs> Çok teşekkürler. İsa abi bayıldık, mest olduk. Bakalım.
Gel de, gel de coşma. Gel de söyleme.
Haydi o zaman. Bir de şiir alalım mı İsa abi? Sivas'a yazdığınız o ödüllü şiir.
Onun hepsini bugün yoruluncaya kadar buradayım.
<laughs> Cansınız.
57'nin son ayı buradan çarıkla üstü açık kamyona bindim. Babamı kaybettim. Çalışmam gerekiyor.
Nur içinde yatsın.
O hayalle bakalım ne yazdım ya. Biz öküzlerin izlerinden su içtik.
Oo. <laughs> Pekala o zaman geliyor.
Hazır mıyız?
Evet efendim, hazırız. İkinci türkümüz. Türkümüzün adı ne? Ne zaman bestelediniz İsa abi?
O hayalle, 57'nin o hayaliyle durmadan yazdım.
Evet. 57 yaşadığınız o olaydan etkilenerek bestelenmiş Bir türkü geliyor.
Elbette. Evet.
Bir alkış alalım. Evet. Bir alkış alalım.
Teşekkür ederim. İmranlı'dan çıktım geriye baktım, gözlerim dolu dolu oy. Yaşım küçüktü de bir türkü yaktım, gözlerim dolu dolu. Gurbet garibin yolu oy oy. Yaşım küçüktü de bir türkü yaktım, gözlerim dolu dolu. Gurbet garibin yolu oy oy oy. Başkan eser Kızıldağ'ın havası, gözlerim dolu dolu oy. İsa Koç'un yoktur yurdu yuvası, gözlerim dolu dolu. Gurbet garibin yolu. İsa Koç'un yoktur yurdu yuvası, gözlerim dolu dolu. Gurbet garibin yolu.
Sevgili seyirciler, gerçekten bir derya denizle beraberiz. Şöyle bir mazisini araştırdığınızda değerli üstad, değerli aşığımız, ozanımız Sayın İsa Koç'un öyle derin, öyle farklı bir yaşantısı var ve çok değerli üstadların rahle-i tedrisatından geçmiş o birikimlerini şu anda gençlere aktarıyor. En başta iki evladı ve elbette ki tüm İmranlılar başta olmak üzere tüm Türkiye'ye mal olmuş değerli bir isim.
Aslım Sivas İmranlı, gurbet elde gezerim. Şen olasın İmranlım, ne hoş çarşı pazarın. Şen olasın İmranlım, ne hoş çarşı pazarın. Yar nereye nereye, niye geldik buraya? İmranlı'da şenlik var, haydin gidek oraya. Bizim orada şenlik var, haydin gidek oraya. <clears throat> İmranlı şirin şehir, Kızıldağ'ın dibinde. 105 köyün özledim, sevgisi yüreğimde. 105 köyün özledim, sevgisi yüreğimde. Yar nereye nereye, niye geldik buraya? İmranlı'da şenlik var, haydin gidek oraya. Bizim orada şenlik var, haydin gidek oraya. İmranlı'nın çeşmesi, hayat verir içmesi. İmranlı sevilmez mi? 105 köyün neşesi. İmranlı sevilmez mi? 105 köyün neşesi. Yar nereye nereye, niye geldik buraya? İmranlı'da şenlik var, haydin gidek oraya. Bizim orada şenlik var, haydin gidek oraya.
Alkışlar İsa Koç için değerli dostlar. Sevgili seyirciler, biraz evvel şahane bir türkü dinledik. Hem yazdı, hem okudu, hem çaldı. Yani tek kişilik dev kadro. <laughs> Gerçekten harikasınız. Allah'ım nazarlardan saklasın. Şimdi bir şiir dinlemek isteriz. Yüzlerce şiiriniz var, yüzlerce besteniz var. Onların arasından hangisini okumak istersiniz?
Başımla beraber bu ilhamı da sizlerden alıyorum. Bu bir gerçek.
Eksik olmayın.
Şimdi gene bir gözümün önüne eski İmranlı geldi.
Hı hı.
İmranlı deyince burada esnaflarıyla, tüccarlarıyla, efendime söyleyeyim girdi mi kalay kokusu, demir kokusu, demirciler demir döver. Allah rahmet eylesin, sayabildiğim kadar Demirci Ahmet Usta, efendim Demirci Şerif Usta, efendim onlar şimdi devam ettiriyorlar çocukları, efendime söyleyeyim Cemalettin Usta, Şerif Usta'nın çocuğu Sıddık Usta, bunlar efendim rahmetli Kalış Usta vardı burada. Bunlar efendime söyleyeyim rahmetli ustaların ustası Ahmet Usta'nın oğlu Nurettin abim, Allah rahmet eylesin.
Amin, amin,
Ve Efendi, Demirci Efendi gene Ahmet Usta'nın mahdumlarından. Şimdi o Efendi Usta'nın oğulları efendim Eclan. Bunlar devam ettiriyorlar ve burada değerli kardeşlerimin de çayını içiyorum.
<laughs>
Efendime söyleyeyim Atilla Bey, efendime söyleyeyim Emsal Bey ve buraya gelen müşterileri, bütün İmranlı'yı saygıyla selamlıyorum.
<laughs> Saygıyla selamlıyoruz.
Dilimin döndüğü kadar.
Çok teşekkürler Sayın Üstadımız.
Gelelim Şimdi hep diyorum ki hocam aşıklarımızdır.
şiire.
1000 yıllık Dede Korkut'tan Aşık Veysel'e kadar. Ben en büyük <clears throat> ilhamı onlardan aldım. Veysel'den etkilendim. Efendime söyleyeyim ustam Veysel'dir. Veysel'im Sivas'a, Türkiye'ye, dünyaya seslenmiştir.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan ilham alarak evet Konya'da aldığım Yunus Emre ödülü, Sivas Destanı. Evet, Aşık Veysel'den sonra iddialıyım. En güzel Sivas'a şiiri ben yazdım.
Harika. Bir alkış hak ediyor değerli izleyiciler. Çünkü şimdi ödüllü bir şiir geliyor. Ödüllü bir şiir Sivas için yazılmış.
Evet.
Haydi
Ve orada jüri heyeti kalktı. Aşıklar Bayramı'nda dedi ki oğlum bu şiir sana aitse dedi, sana yarın akşama kadar müsaade veriyorum. Bir tane ekle bakayım dedi. İkinci sefer dedi Aşık Veysel olsun şiirinde birinci var. Başımla beraber dedim, yazdım verdim.
Harika. Hep beraber dinliyoruz o zaman.
Ela gözlüm, bize yolun düşerse gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. O yüce dağlardan yolun aşarsa gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Yıldız dağlarından, Seyfe belinden, yaman ozan çıkar Sivas elinden. Baba Veysel yürüdü sivri alandan, gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Eksik olmaz Köse Dağ'ın dumanı, coşar Kızılırmak verme zamanı.
Kuzular meleşir yayla zamanı, gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Ciğerim dağılıyor Veysel'in sazı. Hele şiirleri bir de avazı. Orada yatıyor Abdülvahap Gazi. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Gemerekli Hafik'ten hiç geçtin mi? Paşa Pınarı'ndan bir su içtin mi? Yeşil Doğanşar'da ekin biçtin mi? Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Orada kongre kurmuştu atam. Oradan kurtarıldı bu şirin vatan. Orada doğdu Ahmet Ayık Pehlivan. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Meşhur olur Şügürü'nün elması. Baraj oldu su şehrinin ovası. Dile destan eğri çimen yaylası. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Sorarsan aslımı acep nereli? Köyüm Karaboğaz, anam Zaralı. Muzaffer Sarı Sözen de oralı. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Turnaya benzerdi Halil'in sesi. Köse Dağı derdi onun türküsü. Durmaz çalışıyor cer atölyesi. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Bize misafir ol hakkı seversen, sana saz çalarız eğer dinlersen. Misafirperveriz hele bir görsen, gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Zara derler Köse Dağ'ın eteği, Divriğidir aşıkların otağı. Dünyada ün yapmış kangal köpeği. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Ozan İsa Koç'um, günahkar kulum. Sivas vilayetim, İmranlı elim. Ulu ozanlardan geçiyor yolum. Gel de seyran eyle bizim Sivas'ı. Selamlar, saygılar.
<laughs> Bir alkış hak ediyor, fazlasıyla hak ediyor. Saygıdeğer üstadım. Yani bu şiir ödül almayacak da benim şiirim ödül alacak neticede. Şahane. Ödül almasa şaşardık yani. Öyle güzel anlattınız ki Sivas'ımızı. Bütün ilçelerine, bütün değerlerine tek tek dokundunuz. Onları da böyle güzel bir edebi dille ifade ettiniz. Kafiyeli bir biçimde. Hepsinin farkındayım. Çok güzel olmuş. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Hep hayalimden geçerdi.
Ben niye bu alkışları Konya'da alıyorum, orada alıyorum ya? Hep bir gün Allah kısmet ederse bu ödülleri alkışlarla İmranlı'da, Sivas'ta alacağım. Hayallerim yavaş yavaş gerçekleşiyor. Çeşme dedik. İpucu vereyim. Allah izin verirse planlarım, projelerim var. 30 Ağustos'ta buradayım. Eğer yetkililer Kaymakam Bey'in izniyle, yetkililerin izniyle izin verirlerse onlarla, İmranlılarla birlikte işbirliği yapacağız. Projelerimi ortaya koyacağım. Ufak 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 çalışmaya başlayacağız. Sürprizim var. 30 Ağustos'ta inşallah.
İnşallah, inşallah. O sürprizi bekliyoruz.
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 Gene buradayım. Elimden geleni yapacağım.
Çok teşekkür ederiz. İsa abim, değerli üstadım. Son olarak yayınımızı kapatmadan evvel İmranlı TV malum yeni kuruldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
İmranlı için ve İmranlı'yı tüm dünyaya inşallah tanıtacağız. Zaten sayenizde İmranlı tüm dünyada zaten tanınıyor. Her gittiğiniz yerde İmranlı'yı, Sivas'ı göğsünüzü gere gere söylüyorsunuz. Son olarak İmranlı TV'ye, dünyanın dört bir yanında yaşayan İmranlılara buradan bir mesaj göndersek.
Başımla beraber Dünyanın neresinde İmranlılı varsa, Türkler varsa, Türkiye'min insanları varsa hepsini saygıyla selamlıyorum.
Acaba yüreğinizden, içinizden ne geçiyorsa?
Hoşça kalın. İmranlı TV'de kalın.
<laughs> Harika. İsa abi bir de bizim yüzümüz oldu böylelikle. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İnanılmaz keyifli bir söyleşi oldu sevgili seyirciler. Değerli üstadımız, ozanımız Sayın İsa Koç'a huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Bizlere kıymetli vakitlerini ayırdıkları için. Boş yere söylememişler. Havası sert, insanı mert İmranlı.
Eyvallah.
İşte böyle güzel insanlarla tanışıyoruz. Zaten doğası çok güzel. İnsanın güzel olduğuna da defaatle şahit olduk. Bugün bir kez daha şahit olduk. Hepinizi İmranlı'dan sevgiyle selamlıyoruz. Bir başka yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkürler İsa abicim. Sağ olun.
Rica